Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, mavi kart statüsündeki bir oyuncuyu kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Sarı lacivertliler, Galatasaray'ın da gündemindeki o ismi listesine aldı. F B transfer haberleri, Sarı lacivertliler sürpriz bir ismi gündemine aldı. İşte detaylar. Orta sahaya, mavi kart statüsünde bir oyuncu transfer etmek isteyen Fenerbahçe, Bayer Leverkusen'de forma giyen Kerem Demirbay'ı gözüne kestirdi. Galatasaray'ın da transfer listesinde bulunan Kerem için Alman ekibinin kapısına dayanan Sarı Lacivertliler, görüşme talep etti. Yönetimin, Beşiktaş'a olduğu gibi Galatasaray'a da transfer çalımı atmak istediği ve gurbetçi oyuncu için tüm şartları zorlayacağı öğrenildi. Kerem Demirbay'ın maaş talebi ise üç nokta beş milyon euro. üç Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Almanya'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Schalke sıfır dört altyapısında başladı. Sırasıyla Dortmund, Wattenscheid, Hamburg, Düsseldorf, Hoffenheim ve Leverkusen formaları giydi. bir virgül seksen üç santimetre boyundaki Türk asıllı Alman futbolcu, orta sahanın merkezinde görev yapıyor ve ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. otuz yaşındaki deneyimli futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.